Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda bir varlığın piyasa söylentilerini araştırarak nasıl yükselişleri ve düşüşleri önceden görebiliriz, bunu öğreneceğiz. İnanılmaz bir sistem arkadaşlar. Birazdan sizlere şöyle göstereceğim. Öncelikle buradaki ekran üzerinden arkadaşlar XM borsasında referans linkimle XM borsasına kayıt olursanız bu arada ekranda görmüş olduğunuz avantajlardan faydalanabiliyorsunuz ve işlem grubuma sizleri ücretsiz bir şekilde alıyorum. Katılım videosunu açıklama kısmına ekleyeceğim ve XM borsası üzerinden arkadaşlar buradan bakın Trading Central bölümü mevcut. Telefonunuzdan da buraya ulaşabilirsiniz ve sonrasında arkadaşlar Market Buzz, yani pazar söylentileri isminde bir bölüm var. Burası çok çok önemli. Buradan varlığımızı seçiyoruz arkadaşlar ve sonrasında haberleri takip edebiliyoruz bununla alakalı ve piyasada bu ürünle alakalı söylentileri takip edebiliyoruz. Örnek. Şimdi buradaki ekranımıza geldiğimizde Bitcoin USD arkadaşlar, mentions yani söylentiler, yani bu ürünle alakalı söylentiler. En çok söylenti hangi ürünle alakalı varmış? Burada ONE USD hakkındaymış. Diyelim ki biz burada ONE USD ile alakalı bilgi almak istiyoruz. Hemen üzerine tıkladık arkadaşlar söylentilerle alakalı. Tek tek buradan çeviri de yapacağım sizlere zaten. Hep beraber öğrenelim burada. Öncelikle bakın burada tek tek çevirelim. Şuradaki bölüm genel olarak söylentiler. Bakın çok fazla olduğunu görüyoruz. Sonrasında bu da söylenti kaynakları. Genelde haberler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sosyal medyada çok olmadığını görüyoruz. %0 diyor. Web sitelerinde de %21. Sonrasında bakın trend analiz bölümümüz var. Bu da çok çok önemli. Şöyle çeviriyle de göstereyim. Trend analizi bölümü. Trend analizinde düşüş trendinde olduğumuzu bizlere söylüyor. Bakın bu ekran bizlere hangi trendde olduğumuzu söylüyor. Tıkladık. Genel bir analiz görüyoruz bakın. Genel analizi buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan da şöyle çeviriden bilgi de alabilirsiniz isterseniz. Şöyle çeviriden bilgi alabiliriz arkadaşlar. Alttan bu şekilde okuyabiliriz. Pivot noktamız 0,0122 direnç olduğu sürece düşüş devam edecek gibi senaryoları bizlere analiz şeklinde söylüyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda mükemmel bir ekran gerçekten de. Sonra alt kısma geldiğimizde şöyle çevirelim. Ne demek? En çok tartışılan konular. Tartışılan konularla alakalı buradan bilgi alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle mesela çevirelim. Derecelendirme başlatma pozitif mesela. Buradan tek tek bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çeviriden buradan bilgi alabilirsiniz. Fiyat hedefi yükseltildi gibi. Sonrasında sağ tarafta da haberler var arkadaşlar bakın. Haberler ve kaç dakika önce geldiği, bu ekrana ne zaman yansıdığı hepsini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Oldukça faydalı bir ekran ve alt kısma gelelim şöyle. Burada da önemli bir bölümümüz var arkadaşlar. Buradaki söylentilerin tarihi. Bu şekilde tarihleri de görebiliyorsunuz. Ardından arkadaşlar bu haberleri de buradan takip edebiliyorsunuz. Yani seçtiğiniz ürünle alakalı piyasadaki söylentilerle ilgili detaylı bilgileri buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında Sentiment bölümümüz var. Duygusallık yani korku endeksi gibi analizler yapabiliyoruz buradan. Duygusallık verilerinde bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar bizlere. Sonrasında duygu puanına bakıyoruz. 55'lik bir puan görüyoruz. Yüksek bir puan. Sonrasında yine buradan aratalım. Ne demekmiş? Öznelliğe bakıyoruz. Düşük olduğunu görüyoruz. Buradan da arkadaşlar güven endeksine baktığımızda da yüksek bir güven endeksine sahip olduğumuzu görüyoruz. Buradan da arkadaşlar geçmiş verilerle alakalı bilgi alıyoruz. Sonrasında asistandan da burada ekstra bilgiler alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın.
Direkt olarak bunu yazdı bizlere. Burayı kopyalayıp çeviriden bu şekilde aratabiliyoruz. Küresel değişimler ortasında istikrarlı bir nabız. Harmony dolar etrafında son gelişmeler dış baskılara rağmen istikrarlı bir ortalama işaret ediyor. Küresel ekonomik faktörler değişirken varlık dayanıklılığını koruyor ve bu da gelecekte büyüme potansiyelini işaret ediyor. Yatırımcılar bu dinamikleri geliştikçe yakından takip etmelidirler diyor. Ve detaylı bilgi de alabiliyorsunuz. Ekstra sorular da sorabiliyorsunuz ürünle alakalı. Yani arkadaşlar burada bir ürün seçtikten sonra birçok bilgi alabiliyoruz bu ürünle alakalı. Örnek Bitcoin USD'ye gelelim bu şekilde. Buradan bakın hemen bilgileri bizlere veriyor arkadaşlar. Bu şekilde haberleri gösteriyor. Sonrasında buradan da ekrandan bilgi alabiliyorsunuz. Sonrasında sentiment bölümümüz var. Bakın yine buradan bilgi alabiliyorsunuz. Güven endeksi. Yatırımcıların duygularını da buradan ölçebiliyoruz arkadaşlar. Burada mesela yatay bir piyasada olacağımızı bizlere söyleyen bir analiz mevcut Bitcoin üzerinde. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere bir varlığın piyasadaki söylentilerini kontrol etmeyi gösterdim. Çok önemli bir bölüm. Buradan çok güçlü stratejiler bulunabilir arkadaşlar. Sadece bu ekran üzerinden. Mutlaka bu ekranı kullanalım XM borsası üzerinden, çok faydalı olacağından eminim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca ana gelir kaynağım olan VIP stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.